Şunlar var mesela, her medresenin özellikle hafızlık alanında bir danışmana ihtiyacı olduğunu. O konuda şöyle bir şey aslında hep içimde bir dertti medreselerde falan. Hani keşke biri, hocalardan biri, bu konuda kabiliyetli olan biri sadece bu konuda yetişse ve hocalar hem bakım verme, çünkü hem şefkat veriyor hem aynı zamanda o şefkat verdiği kişiye otorite olma dengesini uzun vadede büyük eğitimlerle kat edebilir.
Hı hı.
Bunun yerine o onu öğrenirken aynı zamanda böyle medreselerde motive edici bir rehber, nasıl ki okullarda şu anda özellikle rehberlik bölümü var. Özellikle çocukların ailesiyle, çocuğun psikolojisiyle ilgileniyor. Bunun gibi böyle hocadan, hoca ile ilişkiden bağımsız sadece böyle derdini anlatabileceği, ondan sonra gerekli tavsiyeler alabileceği, aileyle iletişim kuracak danışmanlık eğitimi almış olan hocalarımızın olması gerçekten çok güzel olur. Bu konuda böyle geri dönütler olmuş gerçekten.
Evet. Ki bu aslında bu hocam çok açılacak bir konu yani.
Evet.
Çocuğun kendini kitlemesi, belli başlı kimselere anlatması, farklı birileriyle konuşabilmesi tabii belki sonra konuşuruz.
Tabii hocam. Tabii hocam, bazen çünkü hoca diyor ki hocanın oğlu da var burada, oğlunu kayırıyor diyor. Bazen diyor ki işte bana bir şekilde kıl oldu, bana şunu şunu yapıyor diyor. Beni anlamıyor diyor. Yani bir şekilde benim karakterim beğenmediği için sanki onun inadına bir şeyler yaptığımı düşünüyor diyor. Yani dolayısıyla biz de talebelik dönemlerimizde hocalarımızla ilişki, yani gerçekten öyle 5-6 hocamız varsa mutlaka 2-3 tanesini karşı içimizde çok da olumlu hisler barındırmıyorduk yani. Hatta keşke şu derse şu hoca girse, keşke şu bizim hocamız olsa falan. Aslında bunlar öğrencinin gelişimi noktasında bilinse keşke önünü belki daha çok açacak konular, çocuğun önünü.
Evet.
Ama bununla ilgili atıyorum hoca da ilgilenmiyor. Ondan sonra aile zaten ilgilenmiyor diyelim. Yani bunlar sanki konuşulması boş gibi görünse de gerçekten çocuğun önünü büyük ölçüde açan şeyler aslında.
Evet.
İnşallah bu konulara eğilen yerler mutlaka vardır.
İnşallah.
Sayısını artırsın Allah diyelim.
Amin.